Payidar Otel ve Restoran sunar. Yağlı güreş geleneksel bir Türk sporunun en önemli müsabakaları arasında yer alır. Güreşçiler vücutlarına yağ sürerek güreştikleri için bu şekilde adlandırılır. Müsabakalar er meydanı denilen alanlarda yapılır. Günümüzde resmi müsabakalarda yer alan serbest ve Greko-Romen güreş türlerinin dışında, sırf milli gelenekleri arasında yer alan yağlı güreşse, Türklerin Anadolu'dan Rumeli'ye geçtikleri tarihten beri yapıla gelen bir güreş türüdür. Osmanlı Devleti zamanında saray dışında yapılan güreş müsabakaları panayırlarda, düğünlerde, bir hayır kurumu yararına veya bu işi meslek edinmiş kişilerin özel yer ve salonlarında yapılırdı. Günümüzde de yaşatılan bu spor dalı, özellikle son yıllarda Balıkesir'in adından söz ettirmektedir. İlk defa 1959 yılında yapılan Balıkesir Yağlı Güreşleri, dünya şampiyonu unvanına sahip ünlü Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın arasına, Mustafa Kemal Atatürk'ün doğumunun 100. yılı olan 1981 yılında Kurtdereli Yağlı Güreşleri adıyla şenlik ve yağlı güreş turnuvası olarak başlatıldı. Bu şenlik ve yağlı güreşler bugüne kadar çeşitli aşamalardan geçerek ve sürekli yenilenerek günümüze kadar gelmiştir.
Türkiye'de yağlı güreş denince belirli iller ön plana çıkıyor. Biz de bu illerle güreş birliği kurduk. Daha sonra güreş federasyonumuz vardı. O güreş federasyonumuzda geleneksel güreş Ayıralım daha ilgili olsun diye. Çünkü ikisi de güreş ama yağlı güreş biraz daha tarihi ve geleneksel, olimpiyatları yok bizim kendi anneannemiz. Kurtdereli güreşleri de Kırkpınar gibi, Elmalı gibi 3 gün süren ve boy atlamalı olan ve tüm Türkiye'deki pehlivanların katıldığı güreşlerden bugün kıyasıya kıran kırana güreşler oldu. Ben tüm güreşçilerimize, hocalarımıza, bizi bugün onurlandıran başta Savunma Bakanımıza, Top Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'ya, Türk İş Genel Başkanımıza ve tüm bizi ziyaret eden misafirlerimize teşekkür ediyorum.
Cazgır Osman çok acele protokol giriş kapısına. Cazgır Osman.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından Kurtdereli Yağlı Güreşlerinin Yağlı Güreşler Kentler Birliği UNESCO Dünya Mirası listesine alınması için çalışmalar devam etmektedir.
Bu güreşlerimiz bizim 600 yıldır devam ediyor ama Kurtdereli Mehmet Pehlivan adına düzenlenen güreş olarak ismini değiştirdikten sonra Cumhuriyet'le beraber devam eden güreşlerimiz. Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın özelliği de şu: hem Osmanlı Cihan Pehlivanı hem aynı zamanda Cumhuriyet'in baş pehlivan hakemlerinden. O nedenden dolayı onun adına dönüştürülmüş ve tarihi geçmişi fazla.
Cazgır Osman çok acele protokol giriş kapısına.
Balıkesir'in şu özelliği var. 20 ilçesinin 16'sında sürekli düzenli güreş düzenleniyor. Bizim genimizde var yağlı güreş.
Payidar Otel ve Restoran sundu.